Merhaba herkese. Ne kadar soğuk, ne kadar soğuk. Eskimo'lara benzedim. Ay evet, donuyorum şu an. <laughs> Şapkamı da çıkartmıyorum. <laughs> Çünkü gerçekten çok soğuk. Elimde telefonu tutarken çok üşüdü. Bundan daha iyi nasıl olur gerçekten bu soğuğun bize hediyeleri nelerdir? İstanbul'a ve Türkiye'nin pek çok şehrine kar yağıyor ve Türkiye'ye, pardon İzmir'e soğuğu geliyor. Bu nedir? <laughs> Diyorum. Bundan daha iyi nasıl olur? Evet, şimdi Global Foundation sınıfı yapıyoruz geceleri. Gece 4'ler 5'lere kadar. <laughs> Güzel bir bilinç partisi. Bundan daha iyi nasıl olabilir? Ve tabii ki Foundation bitiminde benim de 24'ünde bir Foundation sınıfım olacak. 24, 25, 26 ve 27, 24, 25, 26, 27. Evet. Mart tarihlerinde Global Fund, pardon, <laughs> Online ve İzmir Foundation sınıfım olacak. Sizi o sınıfa davet ediyorum. Yeni Foundation enerjisiyle hemen Foundation bitiminde sizler de gerçekten hayatınızın temellerini yeniden değiştirmek ve yeniden oluşturmak istiyorsanız, yepyeni bir hayat diyorsanız ve artık kendi gücümü alıp kendi gücümle ben sihir olup yaratayım, hayatımı yaratayım, değiştireyim, yeni bir gelecek yaratayım diyorsanız sizi İzmir ve online, ya hem İzmir'de hem de online olarak Foundation sınıfına davet ediyorum. Bu neler yaratır? Bir de 26 ve 27 akşamlarında Mart 21-23 saatler arasında nasıl servet sahibi olunur sınıfım olacak. Gerçekten, gerçekten, gerçekten servet sahibi olmayı seçenler var mı aranızda? İşte bu sınıf tam olarak onlara özel. Daha öncesinde çok fazla para semineri yaptım. Evet, parayı bir şekilde biliyorsunuz pek çoğunuz ya da alanlar, bu seminerlere gelenler. Ama servet ne? Birçoğunuzun bununla ilgili bir farkındalığı bile yok. Serveti neyle tanımladınız, tanımlamadınız bunlar. Servetle ilgili bakış açılarınız nasıl, servet edileceği, edilmeyeceği, edinilmeyeceği gibi bakış açıları ve gerçekten servet sahibi olmanın önündeki tüm engelleri temizleyeceğimiz, blokeleri bulup temizleyeceğimiz muhteşem bir sınıf olacak. Eğer seçerseniz nasıl servet sahibi olunur sınıfında da buluşalım. Davetlisiniz diyorum ve dondum artık. <laughs> Görüşmek üzere sınıflarda. Öpüyorum, sevgiyle kucaklıyorum. Bakalım kimlerle neler yaratacağız. Hem İzmir ve Online Foundation sınıfında hem de nasıl servet yaratılır sınıfında. Görüşmek üzere.